Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. Men gâle fil Kur'âni bi re'yi. Kim Kur'an hakkında kendi görüşüyle bir şey derse fel yetebevve mag'adahu minen nar, cehennemdeki yerini hazırlasın. İşte Efendimiz Aleyhisselatu vesselam böyle diyor. Kur'an'ı kendi görüşüyle izah edenler cehennemdeki yerini hazırlasın. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam böyle demesine diyor da sözünü dinleyen mi var? Bakıyorsunuz herkes alim, herkes müçtehit. Sahabe zamanında bile bu kadar alim yoktu. Eline meali alan alim kesiliyor. Ne Arapça biliyor, ne hadis biliyor, ne usul biliyor. Hiçbir şey bilmiyor ama fetva vermekten de çekinmiyor. Ben bu kişiye Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sözünü bir daha hatırlatmak istiyorum. Kim Kur'an hakkında kendi görüşüyle bir şey derse cehennemdeki yerini hazırlasın. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e Allah ondan razı olsun ve fakiheten ve ebba ayetinin manası sorulduğunda o şöyle demiş. Ben Allah'ın kitabından bir harf hakkında Allah'ın murad ettiği şeyden başka bir şey dersem beni hangi gök gölgesine alır ve hangi yer taşır? Nereye gidebilirim ve nasıl yapabilirim? İşte Allah'ın ayeti hakkında konuşacağı zaman böyle korkuyor, böyle çekiniyor. Ki o Hazreti Ebu Bekir, Müslümanların ilk halifesi, Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın en sadık dostu. Buna rağmen Kur'an hakkında konuşacağı zaman böyle endişe ediyor. Bir de bu zamanın mealcilerine bakın. Daha Kur'an'ı anlamıyor. Arapça bilmiyor. Hiçbir tefsir okumamış ama kendine göre allame, pervasız konuşuyor. Vallahi onun konuşması ilimden değil cehaletinden. Cenab-ı Hak hepimizi cehaletten kurtarsın ve Kur'an hakkında konuşurken haddimizi bilmeyi nasip etsin. Amin.